Erkek nasıl? Erkek nasıl? Erkek erkek.
Bu da havluyu götürmüş Allah'ım.
Üstünü örtü işte aldım geldim.
Tamam.
Yağ tavası, çorba tavası okuyayım sana nazar duası. Tü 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 tü.
Allah'ım yarabbim.
Fatma oraya.
Kurşuncu bacı. <laughs>
Gülben dörten mi?
Kurşuncu bacı. Bu da hastamız. <laughs> Bu da sayın seyirciler.
Gelmiş gelmiş.
Ay.
Başı.
Ha?
Allah seni.
Ha?
Vuruş.
Meşhur olacaksın şimdi, öküzü hasta olan seni arayacak.
Ne yapar?
Öküzü hasta olan seni arayacak bacım. <laughs>
Kız.
Ay Allah'ım yarabbim.
Ha? Kurşuncu bacı.
Fatma aynı sana benzedi kız.
Abla. Abla hadi bakalım. <laughs>
Ay
Ay bir güldü.
Öyle mi öyle mi?
bakıp bakıp gülersiniz gari. Bakıp bakıp güler.
Meşhur olacağım, YouTube atacağım görürsün.
Sen bunu kendin atıver.
Herkes kurşun döktüme gelecek. <laughs>
Sen bunu kendin atıver.
Yo, YouTube atacağım.
At bana.
Meşhur olsun. Öküze, öküze.
Dernek sahibi olmuş kabul şey mi olmayacak?
Ha.
Beni WhatsApp'tan kabul etsene.
WhatsApp.
İster, isterken de bana.
Ha.
Benim telefon ne oldu biliyor musun? İkide bir reklam çıkıyor.
Bir şey mi korkuyorsun?
Yarın dokuz'a gideceğim ya.
He?
Bir şey mi?
Hmm.
Sen, he?
Kesip kesip kurşunları birisi veriyorsun,
Hadi. Aha, erime,
Yok ya, kimse bilmiyor.
yok mu?
erimeye baş.
Yıllar önce bizim kapıcı vardı. O on beş sene önce anlatıyorum.
Erimeye başladı.
Eriyor bak.
Anladın mı?
Hı.
yirmi sene belki de oldu.
Bak eriyor başladı.
Zivil zivil erimeye başladı.
Benim, benim bir
Duruyor mu acaba kömürlüklerde?
Duruyor.
Kaldıysa da ne?
Ee, daha nasıl kömürlüğündeydi. Boru duruyorsa şöyle bir boru olacak.
ha,
Duruyorsa.
Eridi.
benim de şöyle, şöyle şu kadar bir parça var.
Sapı devrile verir, elleme.
Ama bir aletlerin içinde ama
De, dev, devrilmez,
Emanet masanın bacağında.
Fatma örtü nerede?
devrilmez, devrilmez.
Arkanda arkanda arkanda.
Fatma örtü nerede?
Fatma teyze çadırı gel.
Aynen şu iyi. Kim gelecek?
Fatma teyze çadırı gel.
Evet, sana bir daha mı dökeceğiz?
Ha?
Üç kere.
Tabii. Üç. Sen de ne biçim ellisin?
Sen de zannet. Ya elinin bir şeyden anlamıyor.
Yani.
Ha. Elim var diyen hiç elden melden anladığın yok.
Şey koy. Bunu koy.
Tamam tamam ben korum korum.
Şeylerin içine koyayım dur.
Tamam korum ben korum tamam.
Şunları.
Kız bırak. Ana eleklerime bak ne için gelmiş buraya köylerde.
Süpürgeyle nazarı süpür gitsin.
Aynen dur.
Hadi.
Tamam dur dur.
Süpürge nerede be?
Hoca efendi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Benim elim bir var.
Hoca efendi. Eridi mi?
Şöyle
Evet evet evet.
Hadi bakayım.
yüksekten atacağım acık.
Hadi bakayım.
Acık yüksekten atıyor.
Yağ tavası, çorba tavası bakayım sana nazar değsin. Tüh! Göz olanın gözü çıksın.
Süpürgeyle süpür
Aynen dur süpürücü dur.
Atıyor atıyor bekle sen atıyor.
Usta var burada dur. Eteğet beri atacağım üstüne değil sağa sola serptireceksin.
Şöyle etrafa.
Hepsi senin ha.
Dışarı dışarı şöyle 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 şöyle.
Hı hı.
O yan bu yan.
Anlıyor sen de bu ya.
Şöyle.
Kış kış attık ya işte ha kafasına da atacak.
Boğula gitsin, boğula gitsin.
Şöyle atacağım, şöyle atacağım.
Ya işte öğredin elliye elli.
Tamam hadi bak.
Eli kolu var ya.
Bak be, bak beyne beyne, beyne beyne,
Ha,
Attık attık attık
beyne beyne.
ha, tamam tamam tamam.
attık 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 attık.
At attı.
Ha.
Attık üsttekileri koy bakalım tamam.
Hadi bakayım, hadi bakayım. Bakayım bakayım. <laughs> Havaşa bak. Ne var ne diyor la? Kaç dişi var?
<laughs>
Ah anam Fatma başına başına.
Ah ana.
Nasıl eret gibi dik, dikiliyorlar
Takma dişlere bak, çengel çengel.
Evet evet. Var var şurada da var.
gördün mü? Eline koluna bak.
Evet.
Ah ana.
Var var.
Çatlayacağımız.
Acımış.
İğnelere bak Fatma.
Var var var. Ha ha baktım.
Deliyorlar her yerim. Gördün mü karıyı?
Her yerin deli yala, deli yala, deli yala.
Karıya bak karıya. Dimdik dikiliyor böyle.
<laughs> Deli yala, deli yala.
Her yerimi deliyorlar Fatma.
Göz alanın gözü çıksın.
İğnelemiş.
Her yerimi.
Hadi koy da erisin lan hadi.
Fatma
Ömür boyu
Hele
ay
şeş beş.
vücudum soğukluyor.
hoca.
Ha.
Hoca şurada erkek mi ne bak hele.
Er, erkek diyor mesela.
Erkek erkek.
Hı.
Erkek beni göz.
Şey diyeceğim. Şşt, şuralardan geçen de hazırım onu aktı değil mi?
<laughs>
Kız dikilip dikilip kaç
İyi.
Kocanın adam gibi vallahi öde öderim.
kere hiç. Ta şu arka mahalleden geldi. Bak oldu oldu yanıyor kararıyor kül gibi.
Acele etme dur. Bismillahirrahmanirrahim.
Veya bir hafifledim kız sesi falan çıkmaya başladı Fatma.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Anam.
Ay bu sefer.
Oo!
Boğaz tam oldu vallahi.
Şakır şakır.
Vallahi iyi kurtardı bak ha.
Bu sefer.
Düşmanların dili çatladı.
Ha, çek.
Ay.
Ayrı kapat üç kere oldu.
Anam hastamız iyileşmiş.
Tam kapatma.
Bu,
Duydunuz mu?
Hasta.
bu arada güzel.
Hastamız iyileşmiş. Abo. Ne çıktı ne çıktı.
Abu.
Abu çotladı bu sefer.
Param paramparça tuz gibi dağıldı.
Şok dedi.
Boğaz dağıldı.
Hani bir tane daha vardı.
Bak.
Şey, Hacı boğaz
Az aşı yok mu?
Tuz gibi dağıldım.
dağıldı.
Bak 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 bak.
Gördün mü?
Suyunu
Salih şey.
Gör.
alsana tepesine hacı.
Um gibi abo.
Bak. Um.
Hacı.
Şok dedi bu sefer.
Dağıldım, ferahladım zaten.
Su atacak mı? Şey kafa
Hmm. Ha.
Kafa ört, kafa ört, kafa ört.
şey
He.
Ha süpüreceğiz.
etraflarına doğru
Çatlıyor hemen fırlıyor çıkıyor örtünün altından. <laughs> Sabır.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sabır at öyle öyle dışarı dışarı.
etraflarına şey var. Etraflarına ha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben dinlemeye şöyle atacaksın dışarı. Ha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha.
Uzak uzaklaştı üstüne.
Uzağa uzağa atacaksın.
Bıçak nerede? Bıçak, bıçak nerede? Bıçakla kes.
Kes bıçağını da kes böyle
Ha kestik kestik.
Kestim ha.
böyle böyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Kestim. Elini alma. Elini al.
Suyun içinde ne dedi?
Çek elini.
Tamam ediyor musun? İşte diyorum ha.
Hediye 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 hediye.
Ha tamam. Et getir.
<laughs>
El adama el öğretiyor.
Ha elle adamın elde.
Ya attık ya su.
Elden koldan ha bu.
Tam çivileri filan ha.
Ha çivilerimi toplan çivileri hadi bak.
Açık uçlar şu işi at. At. At.
O bu değil de şahla dağıldı hakikaten.
Fatma gördün mü tuz gibi.
Ha, parçalandı
Paramparça oldu.
Ha, baksana.
parçalandı şu an.
Abo.
Paramparça oldu.
Çatlayacağımızsın.
İş.
Ha.
İş. Diken diken.
Şurada sağına yatmış, yattığı yerden bakıyor gibi.
Ha orada mı? <laughs> Yattığı yerden bakan da. Abla.
Kız öldüreceklermiş, mezara sokacaklarmış. Baksana, baksana, baksana.
Abo bak.
Mezar, mezar.
Vallahi nazar adam mezar sokar.
Mezar abla mezar mezar.
Mezar bak.
Ha.
Sokar vallahi sokar.
Ecel mezarından e, nazar mezarlığı çoğumuş.
Şu
Ha.
Ha.
Hadi bakalım at içine.
at
Şaka bilen değil
At
şunu at at
de,
içine at.
at at.
Erisin hadi.
şaka bilen değil de işin ciddisi.
Ya onlar bir şey.
At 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 at.
Bak evet.
Tamam erisin gitsin yansın bitsin kül olsun kötülük.
Ha, hadi. Sen ucu tamam da.
Ben ona. Neredeymiş bayram?
Hincik, şincik, şincik hasta ben oldum.
Sağ sağ hacı.
Şimdi ben kurşunlanacağım abla.
He.
Şaka bilen değil vallahi çok sesinden kendine geldi.
Kaçta bayram?
Küçük yayın al.
Evet.
Al, al geliyor.
Şimdi de ben kurşun döküneceğim.
Aç küçük küçük kurşun yok mu?
Var orada kapta. Git oradan kutudan al. Orada.
Neyse bunu dökün de kesin.
Çikolata kutusunda.
Bir dakika dursun.
Getireyim mi?
Yok yok. Şimdi.
Saniye nazar demiş biliyor musun? Bu kız ikide bir Almanya'dan geliyordu sağ selam yok.
Ee, iyi bakalım <clears throat> şey deriz.
Bundan bir şey de bulmaz. Görüyor musun? Benden gelmedik yok. Alman karısı öyle demiş öldü.
Tamam, o kıyafetlerini mıyafetlerini hazırlasın. Ee, giyinsin
Diyorlar.
Dede vallahi dede.
Diyorlar.
tertemiz. Saçını maçını tarasın.
Ve gezmeye götür görüyor musun Almancı? Allah Allah uşak gitti ama burada kaldı iyice de içeriye giderler.
Heh. Şeyde kendi şey
Ben arası arayayım ben şekil edelim size.
Ha.
ara bizi. Ben şimdi akşamdan gelemeyebilirim. Toz pislik her tarafım, banyo manyo yapacağım. Daha bahçelerdeyiz.
Kimin çantasını hazırlıyor?
Ben bilmem. Haberim yok.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben şimdi kurşun dökünce. Yağ tavası, çorba tavası okuyayım sana nazar duası diye. Bak şimdi buradan beni göster. Tut.